Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu şalımın anlatımını yapacağım. Şöyle toplayayım. Hem kolay hem basit, e, lif ipleriyle de artan iplerinizle de yapabilirsiniz bu modeli. Öncelikle yine alt kısmından başlıyor. Ben bunu siyah olarak başladım. Dedim bir de anlatımını da yapayım sizlere. E, açık renk ip kullanacağım tabii ki de ben e, bu renk ördüğüm için. O yüzden göstermek istedim. Şimdi öncelikle angora iple yine e, örgümü başlayacağım. Tığımda arkadaşlar şöyle iki no tığ. Şimdi hemen anlatımına başlıyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi ister sihirli halka ile ister yedi zincirle başlayın arkadaşlar. E, sihirli halka ile başlamak isteyenler için bu şekilde hemen bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra hemen başına doluyorum. iki, iki de çıkardığım trabzanlar yapıyorum. bir, iki zincir veya üç zincir çekelim. Sizler iki veya üç çekebilirsiniz. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Biraz yakınlaştırayım. Hatta üç zincir çektim. Yine sizler iki veya üç elinize göre ayarlayın arkadaşlar zincirlerinizi. bir, iki, üçte çıkardım, trabzanlar yap, şey ikide çıkardım, trabzanlar yaptım. Biraz böyle çekelim. bir, iki, üç zincir yine. Şimdi üç zincir çektikten sonra arkadaşlar şöyle çekiyoruz ipimizi, sihirli halkamızı. Daha sonra üç zincirimizi çekmiştik. Geriye dönüyoruz. Hemen buraya yine bir su taşı yapıyorum. Su taşını artık biliyorsunuz. Diğer videolarımda da var. Yine bir, iki, üç zincir. Dediğim gibi sizler iki zincir de çekebilirsiniz. bir, iki, Ve üç adet ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. Arkadaşlar burayı yedi değil iki zincir çekiyoruz. Çok pardon. Bu kısma iki zincirimi çektim. Başına doladım. Hemen buraya yine bir e, kenar yeri yapıyorum. Artık e, şeyleri bildiğiniz için üç tane ikili çıkardım. Trabzanı yaptım. E, ben şu an elimdeki siyah örüyorum. Sipariş üzerine. E, sizler dediğim gibi fazla e, daha renkli, rengarenk de yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor bu model. Yine buraya ikili çıkardım. üç adet trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip geriye dönüyorum. Hemen buraya yine bir, iki, yani su taşını yapıyoruz arkadaşlar. üç. üç zincir, bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere batıp üç adet ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde. Şimdi yine burada iki zincir çekiyorum. Şu kısma batıyorum. Bakın ilk şu sondaki trabzanımın tepesine batıyorum. bir, iki, iki tane tam ortaya yapıyorum. Bir tane de şuraya kenara yapıyorum. Bu şekilde. Yine bir, iki zincir. Yine kenar yerimi yapıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir, üç zincirimi çektim. Hemen aynı yere bir, iki, üç adet ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, geri dönüyorum. Su taşlarını hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü yani vaktim gitmesin. Çünkü videom kısıtlı. bir, iki, üç zincir. Yine ortaya bir su taşı.
Su taşlarını anlatmıyorum artık arkadaşlar. Su taşları bu şekilde. Videoyu geri sararsanız nasıl yapıldığını görürsünüz. Evet, bu şekilde oldu. Yine iki zincirimi çektim. Hemen şuraya bakın. İlk yaptığım dörtlü dolgumun tepesine bir, iki, üç ve yine tam bu kısmı bir ikili trabzan yaptım. Bu şekilde. Şimdi şu orta kısmında yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimi çektikten sonra tığımın başına doluyorum. Şu yaptığım dolgunun son kısmına batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Orta kısmına da iki adet yapıyorum. bir, iki ve şuraya da bir tane daha yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve su taşın kenar kısmını yapıyorum. iki, <clears throat> üç, üç adet yaptım. bir, iki, üç zincir, aynı yere yine üç adet ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincirle geri dönüyorum. Bu su taşı kısmını da yapalım. Ondan sonra diğer kısımları göstereyim. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Kenar kısmını yaptım. Kenar kısmından sonra iki zincirimi çektim. Hemen şuraya bakın. Şuradaki trabzanın başına bir ikili zincir şey e, trabzan yaptım. Orta kısmına da iki tane, yani dörde tamamlayacağız. Kenarları birer, e, ortaya iki tane ikili trabzanım olacak. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz burada? beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tam orta kısmına tığımın başını dolamadan bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş yaptıktan sonra hemen şuraya Hemen yine buraya bir ikili, e, burayı yine dolduruyoruz. İkili nereden çıktı? Evet, bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Burası biraz ayrık oldu sanki. Hemen düzeltelim. Evet. Yine bir iki zincir, kenar kısmını artık biliyorsunuz arkadaşlar. Kenar kısımlarını yapalım ve geri dönelim. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Bir, iki zincir. Hemen şu yuvaya dolduruyorum. İki yanlara, iki ortaya arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın nerelere battığımı görün. Şimdi burada altı zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bakın şuraya boşluğa sabitliyorum. Ortaya batıyorum. Burada sık iğnelerim üç adet olacak. Aşağıda birdi. üç adet sık iğnemi yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen şuraya sabitliyorum. Yine ortaları dolduruyorum. dört adet ikili trabzan, ikişer tane. Bakın yanlara batmayı unutmayın arkadaşlar. iki tane ortaya, iki tane de şu bir baştaki bir sondaki trabzanın e, tepelerine batıyorum. iki zincir. Hemen buraya su taşımı yapıyorum. Kenarları artık göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi e, diğer videolarımda da kenar e, oyası var. Aynı işlem devam ediyor. Kenar yerlerini yapalım. Dönelim. Tekrar buluşalım. iki üç zincir çektim. Geri dönüyorum. Bu kenar yerlerini de yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir şekil almaya başladı modelimiz. Kenar yerlerini de yapalım. Daha sonra diğer bölümleri göstereyim. Şimdi yine iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen şuraya tepe kısmına batıyorum. Ortalara da ikili iki trabzan.
Hemen buradaki trabzanıma da batıyorum. İkili trabzanlarımı yaptım. Daha sonra yedi zincir. iki, üç, beş, altı. İpim yine katı ayrıldı. Şimdi yine başına dolamadan bu kısma batıyorum. Boşluğa. Ve buraya bakın üç taneydi. Burayı beş yapacağım. bir, iki, üç, dört. Tığımın başına dolamadan yine şuradaki boşluğa batıyorum. Sık iğnelerim beş tane oluyor. yedi tane zincir. Tığımın başına doluyorum. Hemen şuradaki trabzanımın tepesine ikili bir trabzan yapıyorum. Ortaya iki tane yapıyorum. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Çok kolay, çok severek yaptığım bir şal modeli. Ee, şimdi su taşına geldik. Orayı da göstereceğim yine. Bakın yedi, beşer zincir, altı ve yedi oluyor arkadaşlar. Sayıları bu. yedi, beş, altı ve yedi. Sayıları unutmayın. Daha sonra azaltacağız. bir, iki zincir. Köşeleri artık göstermiyorum arkadaşlar. iki, üç tane ikili trabzan, üç zincir. Bu köşe dönüşlerini yapalım. Daha sonra geri kalanını yine göstereyim. Şimdi su taşımı yaptım yine. bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yine buraya trabzanlarımı dolduruyorum. Bir tanesini atlıyorum. Bu boşluğuma, boşluğuma e, dörtlü trabzanlar dolduruyorum. İki kenara, <clears throat> iki de ortaya olacak şekilde. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. Bakın bu kısma çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane buraya yaptım. Bir tane bu kısma yaptım. Şimdi e, trabzanımın bittiği zincire bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincire batıyorum. Dört tane trabzan yaptım.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Tığımın başına dönüp şu orta yerleri de azaltacağız artık. Bu birinci yaptığımı değil, şuraya batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanına da bir tane sık iğne. Onun yanına da üç tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Kenarlara hiçbir uygulama yapmıyorum. Yine altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın bir trabzan, ikinci zincirim, üçüncü zincirime batıyorum. Ve bir ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Tam orta kısmına iki tane zincire batmadan iki tane trabzan yapıyorum. Bakın ilkini zincire battım, ikincisini zincire batmadan yaptım. Hemen buradaki tepe noktasına da bir trabzan yaptım. İki zincir. Artık bu kenar kısımları aynı arkadaşlar. Buraya da bir dolgu yapıyorum. Hemen buradaki kenarıma da bir tane ikili trabzan, iki zincir. Artık su taşını yapıyorum. Su taşlarını bildiğiniz için hemen geçiyorum arkadaşlar. Siz de su taşlarını yapıp geri dönün, iki zincir çekin ve yine bir dörtlü trabzan yapın. Şimdi bu sıramda ikinci bir model olacak arkadaşlar. Kutucuk modeli olacak. İki zincirimi çektim. Bu kısma batıyorum. Burayı normal e, aynı dolduruyoruz. üç, dörtlü bir trabzan yaptım. Şöyle bakın. iki zincir. Bakın şu kısma kutucuk modeli dolduracağız. O yüzden bir kutuydu, üç kutu olacak şimdi burası. Bir, biraz iki zincir. Şöyle hemen tepe kısmına ikili bir trabzan, bir, iki zincir, hemen şu başına iki kutucuğum oldu, bir, iki zincir, hemen bu kısmına yaptım. Burada da ayrı bir modelim oluyor bakın. üç kutucuk, yedi kutucuğa kadar çıkacak arkadaşlar bunlar. Hemen buraya zincire batmadan iki tane ikili trabzan ve son trabzanımın bittiği zincire de bir ikili trabzan. Şimdi altı zincir çekmiştim, beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. üçtü, bire düşüreceğim şimdi. Sık iğnelerimi tam ortasına batıyorum. Bir sık iğne.
Şimdi yine beş zincir, bir, iki, üç, dört ve beş zincirimi çektim. Ne yapıyorduk burada? Azaltıyoruz. Bakın şu an şu kısım yediden sonra azalıyor. Hemen bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Diğer iki tanesini zincire batmadan yapıyorum ki e, örneğin şu kısmı kaymasın. Sabit dursun. Evet. Bakın bu kısımdan da kutucuklar oluşturacağım. iki zincir, tepesine battım. İkili bir trabzan, iki zincir, ortadakini üç tane yine e, yanlardan kutucuklarım olacak. iki zincir ve şuraya batıyorum. Şimdi üç tane kutucuğumu elde ettim. Hemen burayı yine dolduruyorum. Burası artık aynı arkadaşlar. Burayı çok e, burada oyalanmak istemiyorum. iki zincir su taşlarını yapalım. Yine şu dörtlü trabzanımızı iki zincir çektikten sonra yapalım. Devamını göstereyim. Şimdi ben dönüş kısmında iki zincirimi çektim ve trabzanlarımı yine oluşturdum su taşından sonra. Şimdi buradaki kutucuklarımız beş olacak. Trabzandan sonra bakın. Hemen buradaki kutucuklarımızı beşe çıkartıyoruz. iki zincir aralarda. bir, iki zincir, hemen tepesine batıyorum. Yine iki zincir, bakın bir, iki, üç, dört, üçtü beş olacak şimdi. Yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Yalnız burada farklı bir şey uygulayacağız. Bu trabzanlardan sonra ne yapıyorduk? İki tane zincire batmadan bir tane de trabzanımızın battığı zincire, e, bittiği zincire batıyoruz. Şimdi bir, iki zincir, tığımın başına doluyorum. Buradan bir, iki, üç tane sayıyorum. Üçüncüye ikili bir trabzan yapıyorum zincirime arkadaşlar.
Ortaya zincire batmadan iki tane ikili trabzan, hemen dibine bir tane trabzan. Bu kısmı da aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Sonra yine arttırma yapacağız. yediye çıkacak kutularımız. Bu kısmı yapalım, dönelim. Orta kısmını yine göstereceğim. Şimdi bu kısımda bakın iki zincir çektim, dörtlü trabzanımı yaptım. Bu kısımda bir, iki, üç, dört, beşti yedi olacak. bir, iki zincir çekiyorum. Bu şekilde yediye tamamlayalım. iki. Bu şekilde kutucuklarımızı arkadaşlar yediye tamamlayalım. Daha sonra orta kısmı da göstereceğim. Neyse beraber yapalım. Vazgeçtim. Kıyamadım yine size, beraber yapalım. Şimdi bir, iki zincir, yedi sayacağız. Hemen tepe kısmına bas, bak, e, battım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane oldu. Tam şunun orta kısmına iki tane, kenarlara da yapmıştık dört tane. iki zincir ve bu şekilde e, tamamlayalım. Diğer yarısını da aynı şekilde gidelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki modelimiz bitti. Bakın bu modelimizi bu kısımda, bu kare kısımlarda artıracağız ve kutucuk kısımlarını da eksilteceğiz. Yani bu modelden şimdi bu üst kısımda bitirdiğimiz yerlere aynı modelleri kuracağız. Burada bir de üstte bakın bir, iki, üç adet olacak modelimiz. Yine yedi tane zincir çekiyorum. Bakın su taşını yaptım, iki zincir çektim, dörtlü dolgumu yaptım, yedi tane zincir. Şu dört, beş, altı, yedi. Tığımın başını doluyorum. Artık şu yedili kutucuklarımı beşe indireceğim. beş, dört, üç, iki, beş, üç, iki, bir şeklinde gidecek. Bir tane şuraya e, şu dörtlü trabzanın üstüne yedi tane zincir çektim. Hemen buraya dolduruyorum ki kutucuklarım azalsın. Baş ve sonlara dolduracağım. Şimdi yedi idi beş olacak. Şu sona kadar yapalım beş adet e, kutucuğumu. Daha sonra diğer yerlerini göster. Şimdi beş adet kutucuk yaptım. Yanlardan ikisini de azalttım. Şimdi tam bakın orta kısımdayım. Buraya da yedi tane zincir. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tığımın başına doluyorum. Hemen buraya yine yandaki kutucukları azaltıyorum. Artık ikinci modellerimizi kurmaya başladık. Ee, videoyu başa sararak modelleri nasıl kurduğumuzu görebilirsiniz arkadaşlar. Artık bu şekilde gidecek. üç modelde beş model olacak üstte. Ee, bu kısım bittikten sonra şu tekli e, karelerin üzerine e, ne diyorlar ona? yedi tane zincir çekiyoruz. yedi, beş, e, altı ve yedi şeklinde devam ediyor bir daha. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Kutucuklarımızı azaltarak yukarıya çıkalım. Burada da kutularımızı yine azaltalım. Devam edelim. Şimdi burada üç tane olacaktı. Bakın şu sonuncusuna da yedi, orayı unuttum söylemeyi size. üç tane olacağı için buraya da üç taneyi yapıyoruz şu kareye. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde bakın. Buraya da yine normal artık devam ediyoruz. Bu kısmı söylemeyi unuttum size. Evet, artık su taşlarını yapıp geri dönebiliriz. Şimdi ikinci modelimize başlıyoruz. Bu kısmı da göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra videoyu geri sararak alttaki modeli yaparken e, şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şimdi buraya beş zincirdi. beş zincir çekiyorduk. Hemen şu kısmı sabitliyorum. iki, üç, dört, beş zincir. Tığımın başına doluyorum ve buradan kutucukları azaltıyorum. Azaltma işlemini biliyorsunuz artık. iki, üç, yanlardan birer tanesini dolgu yapıyoruz. Evet, diğer şu yedi zincir çektiğim yerleri de aynı şekilde yapıyoruz. Kutucukları da yanlardan burada üç tane kalacak. Şuna da dolgu yapacağız. Daha sonra bunu dolgu yaptıktan sonra beş zincir çekip hemen şuraya sabitleyeceğiz. Bütün örneğimiz bu şekilde. Alttaki örneği geri sararsanız, videoyu tekrar ederseniz bu şekilde devam ediyor. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.